Lan gidin çocuklar.
Ya bir siktirin gidin ya.
Amına kodum çocuklar. Zaten sen ne senin aba senin şeyin Hasan Sabo.
Ey Allah'ım.
Geri zekalı seni. Yaşın kaç senin?
3 abi.
Bak koskoca adam olmuşsun, eşek gibisin, hala Türkçeyi sökememişsin ama.
Sigara var mı abi?
Ne sigarası lan? Küçücük çocuğa cigara mı içittireceksin? Torbacı mıyız biz ha? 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 Zaten sol yanımdan müzik de girdi. Stilime döneyim bari ha? Ha? Ha?
Hadi dostum kubar sar, çünkü tarifi hacete gerek var. Harlanan rap elimdeki dumanlar, kameram haram harmana sabahlar.
Beyefendi gevelemeden rap, dilim ekmek gibi tek tek, lütfen pili bitmez pili bitmek ne demek bilmem bile pek peltek rap sevmem. Hip hop bir taksın beşi taktım ben, bırakın beni fark attım. Trip atmana küs para fark etmem, seni paklar patavatsız motherfucklar. Hop dur bakalım delikanlı, medeni bir diyalog kuralım yok. Tabi top 20'de bir numara kaldın, tabi çok sattın, tabi tabi çok sağlam. Hadi pati ver terlikleri kap nigga, rap kuklu söyle taklidi yap, sigaramı yak sigaramı söndür. Sana böyle mi davranmalı dostların her gün? Aynı muhabbet, para var mı cigara mı lazım? Arabanın koltukları deri beyler yanması lazım. Manitana bakması lazım, kankanı tartıp yola çıkmalı Kazım. Rap kocaman bile lazım, tepkini koy sert ol namert ol, sabret kendini kaybetme. Kolumuna baktığımda kız atraksiyon olsun maksat bana yapacağın dersine git dondik kurs ağlama rap söyleme lütfen kıs volümünü cımbız kullan. Mikrofonu bıraktım dızlak kal beatmaker'ın ölsün evdekine çöksün.
Yo yo Şehinşah Hasan Sabah, Alamo Tormeyn Hip Hop Okulu.
Yeah, yeah, yeah. Çiçekler açtı, güllerim bu bahçe bebeklerim. Silah tüfek ve rap dilimle güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Çiçekler açtı, güllerim bu bahçe bebeklerim. Silah tüfek ve rap dilimle güneşe ters ikametim. Şikayetin mi var lan? Mesafe yok bir gel lan. Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda. Hele bir siktir ol git dilimini be, üstüme gelmesene. Bombox stilim ve dereleri kıvırıp göte benzetmenler. Fake MC, fake MC, Peltek MTV. Tipi rengarenk MC'ler hepsi birbiri gibi tek MC benim hep bana para ver gibi kahretsin. Şey ho getto burada sen bebek yok. Kuralı yok bir nedeni yok. Bir seveni sayanı paranı cebine sok. Shit off the pop fuck the rap'in üçüncü kalite koktu. Lokumu yut da çeneni kapadı yetti gari takılı fişimi yok. Yüzüme bak gözünü çekme gözlerimden aciz. Başını kaldır havaya bak bir bana kimim ben abisi. Hemen sen hatırası yalakalık dönem ve cabası. Nefesi yetmez açalım 12 kanala kelime kelime yapalım. Yoluna yak bu zaman funky başa kart efendi part 16/2. Bu mart atıldı temeli mazisi. Duvarda kan biraz da can duvarda yansa canla yanmaz akıcı kan. Damardan akacak havlayan sikik suratlı bon.